Olan genel kongremizden sonra yapılan toplantımızda.
AK Parti Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış, Merkez İlçe Başkanlığı seçimi ve yeni yönetime dair bilgi verdi.
7 tane il genel meclisi üyesinden oluşuyor.
Başkan Alkayış, kongrenin pandemi kuralları çerçevesinde yapıldığını ve örnek gösterilecek şekilde yapıldığını belirtti.
Evet, 19 Eylül Cumartesi günü Adıyaman Kalıcı Semt Pazarı'nda pandemi şartlarına uygun olarak 7. olağan kongremizi yaptık. Bu kongremiz hem düzenleniş tertip açısından hem de belki de coşku açısından örnek gösterilebilecek bir kongredir. Pandemi kurallarının, yani maske, mesafe ve hijyen kurallarının titizlikle uygulandığı ve hiçbir durumun aksamadığı rol model bir kongre oldu. Tahminim bundan sonra Adıyaman'ımızda icra edilecek olan kongreler için de bir örnek oldu. Yani hem faaliyetinizi aksatmayacaksınız, kongrenizi yapacaksınız, hem de pandemiye karşı en titiz şekilde davranacaksınız. Ben delegelerimize, Adıyaman halkımıza, siz değerli basın üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ilginiz ve alakanız için.
Alkayış, yönetimde %80'lik bir kısmın değiştiğini ve ilk parti üyeleriyle gençleri bir araya getirdiklerini aktarırken üye çalışmalarının artacağını dile getirdi.
Biz yaklaşık 3 yıldır bu görevdeyiz. 19'unda kongremizi yaparak yeni bir süreci merhaba dedik. Yönetimimizi %81 oranda değiştirdik. Bugüne kadar görev yapan bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Mevcut yönetimimizin üçte birini yine görevlendirdik, devam ediyorlar. Üçte birini ta kuruluşundan bugüne kadar AK Parti'mizde görev yapmış arkadaşlarımızdan, tecrübeli arkadaşlarımızdan oluşturduk. Üçte birini de ilk defa siyasete giren genç, dinamik arkadaşlarla karma şekilde bir yönetim meydana getirdik. Bu süreçte il başkanımızın, 4 tane milletvekilimiz var. Milletvekillerimizin, Adıyaman Belediye Başkanımızın, İl Genel Meclisi Başkanımızın, Kadın ve Gençlik Kolları Başkanlarımızın da fikirleri bizim için kıymetliydi. Hepsinin de fikrini alarak hem tecrübeyi hem de dinamizmi bir arada tutan bir liste oluşturmaya çalıştık. Yine Adıyaman'ımız tabii belli dengeler üzerinde bulunuyor. Hem sosyolojik olarak hem toplumsal olarak Adıyaman'ımızın bütün renklerini, bütün beklentilerini listemize, yönetim kadememizde yansıtmaya çalıştık. Genel merkezimiz tarafından da gerçekten uygun görüldü. Ve Adıyamanlı delegelerimiz beni ve yönetimimi oylarıyla destekleyerek yeniden görevlendirdiler.
Önümüzdeki süreçte bizim en büyük gayretimiz ve çalışmamız üye sayımızı arttırmak olacak. Bunu hem kongre konuşmamda söyledim, hem mazbata töreninde söyledim. Sizler aracılığıyla da Mercan TV aracılığıyla bütün Adıyamanlı hemşerilerine duyurusunu yapalım. Biz mazbatamızı aldıktan sonra hemen yönetim kurulumuzda toplantımızı yaptık. Yürütmemizi oluşturduk. Şu an bizim başkan yardımcılarından oluşan yürütmedeki arkadaşlarımız da görevlerini aldılar ve kendi alanlarında çalışmalarını yürütüyorlar. Bütün çabamız AK Parti davamızı Adıyaman'ımızda bir adım daha ileri götürmek. Zaten Adıyaman'ımız Cumhurbaşkanımıza, AK Parti'mize her dönem büyük destek oluyor. Bu desteği üyelere tevil etmek istiyoruz. Ailemizi biraz daha genişletmek istiyoruz. Ve sizler aracılığıyla bütün Adıyamanlı hemşerilerimizi bu büyük aileye, bu güzel aileye, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın genel başkanı olduğu bu partimizde dava arkadaşlığına davet ediyoruz. Ve hemşerilerimizi partimize üye olmaya çağırıyoruz. İnşallah pandemi süreci izin verdikçe hemşerilerimizle bir araya gelerek, partimizi vatandaşlarımızla buluşturarak yolumuza devam edeceğiz. Adıyaman'ımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Ben bu süreçte destek olan herkese teşekkür ediyorum ve bu yeni süreçte de bütün hemşerilerimizden hayır dualarını bekliyoruz. İnşallah hayırlı ve uğurlu olur.